Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden? Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım, beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim? Ah, ah, ah. Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden? Bırakır mıyım sandın, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım, beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim.
Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim? Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadından öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim?
Sinan lütfen gider misin?
Pelin bak, tamam. Tamam. Sana en başından söylemeliydim. Yanlış yaptım, kabul ediyorum ama bazen olur ya böyle anlamsızca ertelersin.
Anlamsızca değil. Ben senin neden ertelediğini gayet iyi biliyorum. Ben sana zamanında çok kötü bir şey yaptım Sinan. Seni çok üzdüm. Yaraladım. Ama ne olursa olsun sen bunları unutamıyorsun ve beni bir türlü affedemiyorsun Sinan. Pelin sana neler yaptı değil mi? Benim hatalarım onunkiler yanında ne ki?
Hayır, hayır, hayır. Bak, bak inan böyle bir şey yok. Tamam, başlarda böyle bir şey vardı belki ama şu an böyle düşünmüyorum. Pelin, ben senin kılına zarar gelsin istemem. Sen üzülünce benim içim yanıyor Pelin. İnan bana.
Keşke inanabilsem.
Pelin bak, bir tek sen varsın. Sadece sen varsın. Bak buraya gelmeden önce Rüzgar'la konuştum. Bu işi halledeceksin dedim. Bugün ilk işi bu olacak. Pelin, sana söz veriyorum bu oyun bitecek.
Sinan lütfen git.
Pelin.
Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.